Buraya bizzat Padişahımız Sultan Reşad'ın emriyle geldik. Hediyelerini getirdik.
İttihat yaşatır, yükseltir. Tefrika yakar, öldürür. Bugün İngilizler Arap Yarımadası'nda İngiliz altınıyla aşiretleri satın almışlar. Buraya gelirken dahi pusulardan geçtik. Kardeşlerine kurşun sıkacak kadar gözleri dönmüş. İngiliz'in altınıyla aklı bulanmış bu aşiretler koskoca bir evi yıkıyorlar. Lakin bizim vicdanımız akılda, vicdanda, hedefte bir değil miydi?
Öyle, öyle. Lakin bana söyleyin. Ya İngiliz bize saldırırsa? Ya huzurumuzu bozarsa?
Reşit Efendi, Reşit Efendi. Trablusgarp'ta sizin gibi birçok aşiretler oturur. Ardında da sürüsüne adamları vardı. Osmanlı birlik olun dedi. Onlar ise lüzum yok dedi. Bizim rahatımızı kim koruyacaksa onlarla birlik oluruz dedi. Sonra İtalyanlar geldi. Bütün huzuru bozdu. Hatta İtalyanlarla beraber olanların da huzurunu bozdu. Ne köyler kaldı ne de huzur. Siz zanneder misiniz ki İngiliz'le ittifak kurduğunuzda bu huzurunuz, rahatınız yerinde kalacak?
Bu toprakları ecdadımız geliştirip güzelleştirdi. Siz de gayet iyi bilirsiniz ki yüzyıllardır ayrı gayrı bilmeden hizmet etti. Medine'nin süpürgesini dahi her yıl İstanbul'un halkı hediye etti. İngilizlerden size ne gelir Reşit Efendi?
Ancak dökülen kanlarınız oraya gider. Namusunuz burada çiğnenirken attığınız çığlıklar Londra'dan duyulur. Şimdi bunca yıldır yaşayıp yol aldığınız Osmanlı'yla ya ittihat edersiniz ya da İngiliz'in kulu kölesi olursunuz.
Telaş etmeyin. İndirin silahları. Osmanlı'dan bir kafilenin geldiğini işitince adamlarıma şu emri verdim. Eğer gelenler İngilizlerle ittifak etmemizi, Osmanlı'yı sırtından vurmamızı isterlerse siz de onları sırtından vurun. İşittim ki payitahtta bir sürü satılmış adam buralara insanları İngilizlerle ittifak etmek için ikna etmeye gelirmiş.
Doğrudur.
Dedim belki de onlardansınız. Lakin şunu bilin ki ben ve bütün aşiretim sonuna dek Osmanlı'ya sadığız.
Eğer size Osmanlı ile ittifak sunduktan sonra kabul etmeyip adamlarınızı bize musallat etseydiniz, vallahi hepimiz havaya uçardık.
Misafirlere kahve getirin.